Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta nedir bir adam kurmuş. dört dört kişiyken başlattı. Niye öyle başlattı bilmiyorum da biz oyuna geçelim. Impostor oldum arkadaşlar. Katil oldum. Kamera odasından biri yok. Bak. Şuraya saklanacağım. Biri geldiği zaman çıkacağım da. Hmm, kimse yok buralarda. Biri olsaydı çıkacaktım, onu vuracaktım da şuradan bir çıkalım. Nerede adamlar? Görev mi yapıyorlar acaba? Neredeler bunlar? Ama biri burada, bunu öldürdüğüm zaman çıkayım mı? Evet. Yendik. Çok çok kolay oldu. Play again diyelim, hemen again diyelim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunun başlıyor. üç imposter var. Ben katil değilim şu anda. Direkt kameralardan gitmeye bakmaya gidiyorum. Arkadaşlar, ah, bu katil olabilir mi acaba? Ah, şurada. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Aha, biri öldü. Sarı öldü. Sarıyı hiç görmedim. Ken Blue. Rakip Black. Dark Blue. Dark Blue diyorlar. Oyumuzu verelim. Bekleyin biraz. Biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar bundan sonra susuyorum. Çünkü ee, Edra işte sadece yani şurada konuştuğumuz odada konuşabileceğim. Oyunun kuralı bu çünkü. Ondan başka o neydi konuşamıyorsun. O yüzden arkadaşlar ben konuşmayacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, direkt bastılar ve yine konuşma odasına geldik. Siyah bastı. Pink. Yüzde yüz. Is blue. Bence abi bu sefer sensin ya. Abi hep blue'yu suçluyorsun. Ben oyumu verdim. Çok çabuk verdim. Çünkü ikidir onu suçluyor. Sen olabilirsin yani. Ama Black'in de yani hemen basması suç. Evet, kırmızı gidiyor. Ay, aynen kırmızı gidiyor. Şeytan kostümlü bak.
Aa, imposter değilmiş. O zaman mavi abi. Abi bence mavi Rocky. Rocky sen. Rocky sensin Rocky. Pink diyor bak. Siyah da basıp basıp pink diyor. Black de olabilir yani. Aslında konuşmayacağım az önce yerde de konuştum. Ama black de olabilir. God black. Yes black. Bence de black. Bence de black. Yes black. Bence de black ya. Ama mavi, mavi kesinlikle ama mavi suçlamıyorum. Niye suçlamıyorum abi? Çünkü siyah ikide bir basıp duruyor. Artık o önceye geçti. Ondan sonra maviyi suçlayacağım. Imposter mıymış? Abi yine değil. Kesin mavi ya. İşte demiştim ya. Kesin mavi ya. Defeat. Yenildik. Önceden niye yapmadım ki ben onu ya? Niye önceden yapmadım ki? Maviydi. Abi maviydi. Hepsi, hepsi. Neydi? Hemen bastık ya. Maviydi abi ya. Neyse. Moralimizi bozmuyoruz. Devam. Yine imposter olamadık. Üç katil var. Hani imposter. Ben direkt kamera odasına gidiyorum. Hatta görev yapacağım diyeceğim de o çok uzakta. Reaktördeki görev yapayım. Niye görevler bana az? Şu anda. Gerçekten iki tane görevim var. Çok az. Bu ne? Nasıl yapacağız bunu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, biri öldü. Görevimi yapamadım. Turuncu gitti. Purple da gitmiş. Pink. Direkt pink. Ve sen butona basmadın. Ama biraz bekleyeceğim. Sen olabilirsin. Pink mi? White. Pink. White pink. White pink. Ben pink'e oy veriyorum. Ben pink'e oy veriyorum. Aha, oyundan çıktı. Katil miymiş kardeşim? Katilmişsin. Çünkü oyundan çıktın, yine de seni attılar, katilsin. Nasıl ya? White abi sensin değil mi ya? Abi ya. Sensin değil mi? Dur. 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 Abi bence White. Aynen. Oo, iki T. White. White abi ne oluyor?
Yes. Did pink. Yes, did pink. Imposter white. Anam ya, yazamadım. White gitti ama imposter da imposter de değilmiş. Değilmiş. Ya ben niye hep böyle oluyorum ya? Ben niye hep böyle oluyorum ya? Niye olmuyor arkadaşlar? Niye dediğim tutmuyor? Hemen cevap veriyorum diye mi? Biri daha geldi. Neyse ben başa geçeceğim. Öyle çevireceğim sizi ya. Of. Arkadaşlar imposter olduk. Mavi, siyah ve ben imposterım. Bu arada imposter olanların, yani imposter olduysanız kırmızı yazıyla kimin imposter olduğu gözüküyor. Ama imposter olmayanlarda imposter olanların gözükmüyor. Yendik. Bu kadar kolay mıydı? Evet. Uhu, yendik arkadaşlar. Çok mutluyum. Oo, sonunda yendik. Ama çok yendik. Biraz oynayayım istiyordum adamlarla. Neyse ya, bir dahaki maç yine yine görüşürüz. <laughs> Katil olmadık. Hadi bakalım abi. Bizim peşimizden gelen direkt katildir. Gelmiyor. Pink bastı. Niye bastın abi? What yani? What? Kamera yani konuşma odası olmadan konuşmayacağım diyorum da çok zor abi. Konuşasın geliyor. Yusuf kon- konuşman lazım. Yani bir videonun içinde konuşman lazım. Mantık bu. Neyse. Bundan sonra konuşmayacağım. Konuşma odası olmadan. White, black, white, black, white, black, white. Bence black. Orange, black. Black, black, black. Abi direkt black, black. Black abi sensin. Sensin yani. Direkt birine suç atılır mı hemen ya? Direkt birine suç atılır mı? Birini göndermek için. Katiller arkadaşlar. Konuşma odası olunca yüzde neydi? altmışı yetmişi falan suç atıyor başka birine. Hadi please. Oy ver please. Please. Heh. Oy, beyazla neydi, siyah eşit. Beyazla siyah eşit hem de çok şey olarak. Çok adam olarak. Siyah oyundan çıktı, beyazmış. Ne ne ne. Yenildik. Bir daha bir daha bir daha. İki katil var. Oyun başladı bu sefer iki var. Kim yenecek? Hadi bakalım.
Hayır. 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 Öldürecek beni. Beni öldürecek. Öldürecek beni. Kesinlikle adam beni öldürecek, biliyorum. Aha. Red. Red. Kesinlikle adam beni öldürecek, biliyorum. Red. Red. Red abi, red red. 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 Red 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 red. Abi bence red. Kırmızı. Ben bu arada konuştum. Konuşma odasında olmadan. Yine konuştum, evet. Evet. Evet, kimse dışarı atılmadı. Red de neydi şeyde, purple'da. Hadi bakalım. Yenildik. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şu anda biz yani YouTube kanalı olarak kendimiz görebiliyoruz. İzleyicilerin yüzde seksen beşi sekseni falan abone olmuyor. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.